Merhaba London YouTube. Demolarda bugün de Hikikomori Life diye bir oyun varmış. Ona bakacağız. Falan filanlar falan filanlar, bunlar önemli şeylerimiz varmış işte. Burası benim yeni evim falan diyor. Bakalım neler neler olacak diyor. Hadi bakalım. Birisinden kalmış ama kim olduğunu göremedim, neyse. Sadece ben ve oyunlarım falan filan. Hadi unpackleyelim her yeri. Keşke unpacklemeden önce bir temizleseydik. Temizliğe sonradan başlamaya karar verdik. Güzel. Çalışalım. Nasıl? Hayda. Selamlar. Temizle. Biz de oynayalım. Hayda. Yan yan ya mı? Hayda. Soğumuş mu? Ne alakası var ya? Minesweeper oynuyoruz. Bir de oyun zevkimiz falan mı artıyor böyle? Ne alakası var ya? Aha. Aha, bir şeyler oldu. Neyse, how dirty ya. Temizledik işte. Yani mis gibi oldu burası. Ya play play play. Tuvalete gitmemiz lazım. Bir dur. Play. Şimdi play işte. Gerçekten yani oynadığın oyun da bu mu ya? Senin de zevkin gerçekten. Aha, karnımız acıktı. Ya bir oyun oynayalım be. Bu ne be? Şimdilik bir şey içmeyelim. Bir durun. Öncelikle bir oyun oynamamız lazım. Gerçekten kafamızı dinlendirmemiz lazım. Bu nedir böyle? Çok mutsuzuz. Hayır, bekle.
Yakında çalışacağız ama. Merak etmeyin, gayet güzel durumdayız. Şimdilik temizlenmesek olur. Hemen birazcık çalışalım. Nasıl? Ne demek ya? Deli misiniz siz? Temizlenmeden nasıl banyo yapamam? Artık çalış çalış. Tamam, technical support yapalım. Birazcık para kazanalım şöyle. İyi. Ve birkaç dakikada bu kadar para kazanıyorsak bence yani böyle de yapılırmış ya. Hiç sorun değil yani. Böyle oyunumuzu da oynayalım. Sonra paramızı kazanalım. Sonra da bir tuvalete gidip çalışmaya başlarız. Gel bakayım. Uykumuz da geldi ama olmadı böyle. Ya bu ne alaka? Susadım be. Uykumla geldi. Artık uyumam lazım. Bir türlü çalışamadık. Bu ne ya? Ve etraf kirleniyor yine. Kalk kalk kalk. Hızlıca. Oyun. Önce oyun. Tamam, geri gel. Kalk. Biraz da yemek. Yani yemeği nasıl böyle hallettik? Bize daha güzel oyunlar lazım. Solitaire olmaz. Solitaire nedir ya? Fakir miyiz biz ya? Tamam, 170 dolarımız olabilir ama cebimizde. Bence o kadar da kötü değiliz. Hadi spam gönderelim bir yerlere de para kazanalım oralardan da artık. Güzel, iyi durumdayız. Cebimize güzel para geldi. Şuradan da hemen bir suyumuzu içip hızlıca hızlıca çalışmaya devam. Daha iyi oyunlar almalıyız. Bunların hepsi daha iyi oyunlar için. Altı üstü tuvalete gideceksin yani, o kadar da laf etme ya. Oyun oyun oyun. Bir dakika, dükkana bakacağım. Aha, daha iyi bir bilgisayar aldık. Bence güzel.
Hayda, internetimiz bozuldu. Temizlenelim de. Çık çık. O selamlar. Güzel bilgisayar da aldık. Artık Diablo oynayabiliyormuşuz. Hadi Diablo oynayalım. Güzel güzel, mutluyuz. Ama şimdi de susadım. Olmadı böyle. Acilen çalışmamız lazım. Şöyle çalışalım birazcık. Web design'a başladık. Oo güzel. Game testing de yapabiliyoruz. Ya bir susun be. Burada çalışıyoruz be. Çalış çalış çalış. İyi para cepliyoruz ya bu arada. Karnımız acıkmış. Peki bizim temizlikçiyi çağırabiliyor muyuz? Bir dakika. Çok kötü oldu ya buralar. Oo, daha iyi bilgisayar falan varmış. Hadi biraz da Half-Life 2 oynayalım. Tuvalete de gitmemiz lazım. Biz nereden çağırıyorduk ya? Heh, geldi sonunda, tamam. Bir dakika. Çok kötü temizledik, batırdık. Bana bir göndersene hemen. Ben de birazcık Warcraft oynayayım. Selamlar. Yani ne yapalım? Bir günde bu kadar kirleniyor. Nasıl oluyorsa. Neyi? Bir dakika. Neyi? Ya altı üstü etrafı temizleyeceksin yani. Ben de gidip banyo yapayım. Oyunsuzluktan patlayacağım ama olmaz böyle. Birazcık oyun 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 oyun. Ben de gidip banyo yapayım hızlıca. Mis gibi oldum hadi. Gerçi yatabilirdik ama neyse. Öncelikle Warcraft oynayalım biraz. Sonra uyuruz. Bugün de çalışamadık. Kalk kalk. İyi, teşekkürler. Hadi bakalım. Ben de gidiyorum artık. Hadi uyuyayım. Hayda.
Ya uykum geldi, uykum. Sal beni, bayılacağım. Ne burritosu be? Ne burritosu? Ya gerçekten siz beni uykusuz bırakmaya çalışıyorsunuz ha. Bak ya. Ayıp be. Uykum geldi. Bir level daha almalıyım diyor. Oyna oyna o zaman. Oyna. Hızlı oyna. Uyuyacağız daha. Uykumuz var. Bence güzel level aldık. Hadi uyuyalım artık. Kafamız rahat uyuyoruz hadi. Ya ne internet connection'ı? Dalga mı geçiyorsun? Şu an internet connection'la ne alakasımız var? Connection. Susadık da. Bir de çocuk hemen üstünü giyiniyor ya. Manyak mısın ya sen? Yataktan yeni çıktım. Bir dur yani. Hadi hadi çalışmamız lazım. Etraf kirleniyor yine. Kalk kalk hızlıca. Çalış çalış. Çalışamadık. Yanlış numarayı aramışsın. Ben burada Warcraft oynuyorum. Ne MVP'si ya? Warcraft'ta MVP diye bir sistem mi var? Hemen çalışalım. Çalış çalış çalış. Tuvalete gitmeden önce birazcık çalışalım. Hızlıca çalış çalış. Yeni bilgisayar alacağım. Böyle olmaz. Yine gitti. Hadi bakalım. Çalış çalış. Şuradan bana vacuum cleaner getirsene. Hadi gidelim bakalım. Hem oyunsuz kaldık hem temiz değiliz. Tamam, temizlik o kadar önemli değil. Önce bir oynayalım. Triple kill mi? Warcraft'ta triple kill mi vardı? Acıkmışız da. Bekle. Teşekkür ederim. Artık etraf temizlenecek. Bu da bir şeydir. Kapat orayı da. Hadi biraz da yıkanalım. Şöyle mis gibi olalım. Daha çalışacağız. Paramız bitti zaten. En azından artık evimiz temiz gezecek. O yüzden temiz olacak. O yüzden bu da bir şeydir yani.
Yani bir hizmetçi olmasa da muhtemelen kedi kulaklı. Bu da iyi yani. Hemen para para para. Zaten altı üstü 20 dolar istiyor ya. Biz o sırada 200 dolar kazanıyoruz rahat. Hem tuvalete gideceğiz hem susadık. Olur olur. Suyumuzu da içip çalışalım. Tabii. Sen niye bozuldun hemen? Etraf kirleniyor zaten. Çalış çalış çalış. Yeni bilgisayar için daha iyi bilgisayarım olacak. Hadi. Ne oldu? Ne? Oyun mu? Oyun insan niye kalkıyorsun? Warcraft'ta çok zaman ayırıyoruz ya. İyi güzel de yani. Belki de bu kadar oynamamalıyız. Hadi birazcık da game testing yapalım. İyi para geldi, iyi. Bence yeni bilgisayara yaklaşıyoruz şu anda. Oh oh. Saniyede galiba 2 dakikada falan 10 dolar geliyor. Bence iyi para. İyi para. Daha iyi işler almamız lazım ama. Susamışız. Yani peki buranın faturası falan yok mu ya? Acıkmışız da. Açsana bir dükkanı. Tamam, 500'de yeni bilmem neyi alıyoruz. Bakalım. Tamam, hallederiz onu şimdi. Hemen bir oyunumuzu bitirelim. Temizlikçiyi de çağıralım. Hemen tuvalet, uyku falan halledeceğiz. Halledeceğiz. Ne oldu be? Hayda, demo zamanımız bitmiş. Ama neyse, bence güzel oldu. Eğer demek ki muhtemelen bir şeyden dolayı olsa böyle gidecektik. Ama her neyse. Hadi bitirelim bunu. Dediğim gibi başta beğendiyseniz söyleyin, yorumlara yazın falan. Belki tam çıkışını yaptığında tamamen oynayabiliriz. Aynı zamanda başka öneriniz varsa falan onları oynayabiliriz. Ve aynı zamanda başka sorunuz falan varsa onları da yazabilirsiniz. Ve beğendiyseniz beğenin, abone olun. Devamı gelecek. Başka demolara da bakıyoruz. Hadi görüşürüz.